Sacide Hanım, gideceğiniz yere kadar bırakayım. Sacide Hanım, lütfen binin arabaya.
Hep böyle oluyor. Çalışmak zorundayım. Kızıma bakmak zorundayım. Ama ceremesini hep kızım çekiyor.
Lütfen binin arabaya, gideceğiniz yere götüreyim, buyurun. Ne olur ağlamayın.
Çok yoruldum Tahsin Bey, artık çok ağır geliyor. Namusumla çalışıyorum ben. Kimseye bir zararım yok. Niçin benim başıma geliyor her şey?
Merak etmeyin, her şey düzelecek. Bugün çözeceğim her şeyi. Şimdi benim ofisime gideceğiz. Alo, Arif neredesin? Gitme bir yere, geliyorum şimdi. Tamam bekle. Bugün bitecek bu. Size söz veriyorum.
Kocamın hastalığı sırasında elimizde avucumuzda ne varsa sattık. Ama para lazım. Benim işim gücüm yok. Erkenden evlenmişim, bir mesleğim yok. Tezgahtarlık yaptım. Kapı kapı onu bunu sattım. Sonra bu işi buldum. Gündüz ayrı işte çalıştım, gece ayrı işte çalıştım. Öyle baktım kocama. Ben ekmeğimin derdindeyim Arif Bey. Size de defalarca anlatmaya çalıştım. Küçük yer. Bir kız çocuğu yetiştiriyorum. Gece çalışıyorum diye, sahneye çıkıyorum diye başka gözle bakılmasın bana.
Gözünü seveyim, beni daha fazla utandırmayın Bahar Hanım.
Bundan sonra her şey farklı olacak. Ben size söylemiştim.
Size yanlış yapan karşısında beni bulur.
Benim kimsenin korumasına da ihtiyacım yok. Yeter ki bana zarar vermesinler.
Mesele halloldu artık. Arif de hatasını anladı. Yaşananlar herkese ders oldu değil mi Arif?
Benim zaten kötü bir niyetim yoktu. Tamamen temiz hislerle.
Neyse ben müsaade rica edeyim. Tekrar özür dilerim. Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Hadi eyvallah.
Görüşürüz. Ezgi'yi karşılayacak biri var mı evde?
Babaannesi var.
İyi o zaman. Bir çay daha içer misiniz?
İçerim. Size çok teşekkür ederim.
Teşekkür etmeyin. Ben ayrıca çok mahcubum size.
Şimdi onu soracaktım size.
Efendim?
Neredesin?
İş yerindeyim.
Hala buradasın yani. Gitmedin İstanbul'a.
Hadi işim var anne, sonra konuşalım, kapat.
Bu değişti bu. Kadın buna büyü yaptı, ben sana söyleyeyim.
Evlerden ırak.
Benim yüzümden eşinizle aranızın bozulduğu doğru mu?
O konu çok büyük bir saçmalık. Lütfen buna hiç girmeyelim. Eşinizin sağlığı şimdi nasıl?
2 yıl önce kaybettik maalesef.
Başınız sağ olsun. Ben de ilk eşimi hastalıktan kaybettim.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Deniz Mehmet Caner ilk eşimden.
Ben Adapazarı'na geldim Cevriye Hanım.
Öyle mi? Aman aman ayaklarınıza sağlık. Hallediverin şu işi.
Daha önce konuşmuştuk ama. Şimdi Tahsin'in telefonu mesaja düşüyor. Ulaşamıyorum kendisine. Evde mi diye aradım.
Hayır. Ben bir saat önce konuştum, iş yerindeydi. Aslında çocuklar evde. Siz erkek erkeğe iş yerinde konuşsanız ne iyi olur.
Öyle yapayım. Tamam.
Oh! Sonra gelin konuşalım biz de. Alo?
Biz evliliğimizde tanıdık birbirimizi Fikret'le. Aynı evin içinde yabancıydık aylarca. Eteğinin hışırtısı bile yabancıydı. Sessizliği. Başka bir adam yaptı beni. İlk defa aşık oldum hayatımda, biliyor musunuz?
Ne güzel.
İlk defa bu kadar sevildiğimi hissettim.
Konuşabildiniz mi?
Yo. Çıkamadım ki hastaneden daha. Yarın gideceğim konuşmaya.
Anladım.